Sanatının harikalığının ışığında inşallah kalplerinize girebilme imkanını buluruz. Ben Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, inşallah belediye başkanımız olacak Turhan Çömez'i ya nasıl anlatayım bilemiyorum. Kendisini uzun zamandır tanırım. En önemli özelliği sözünde durmasıdır. Dürüstlüğüdür. Çalmaya ve çaldırmaya karşı net tutumudur. Onun için de herkesle bozuşmuştur. Ama daha önemli bir özelliği ise Türkiye'de Türk ordusunun hallaç pamuğu gibi atıldığı bir dönemde dimdik durması ve çektiği eziyetlerin karşısında başını öne eğmemesi, eğdirmemesidir. Bir ikinci durum var. Çok hızlıca söyleyeceğim. Ha, gel ben de Özgür Bey gibi şaşırdım. İki doktor size emanet. Birisi Bandırma Belediye Başkan adayımız Orhan kardeşim, tıp doktoru. Turhan kardeşim, tıp doktoru. Defolun gidin denilen bir dönemde doktorlara, ikisi de Türkiye'ye dönüp hizmet etmeyi isteyen kardeşlerim. Sizlere emanet ediyorum, sizleri de Allah'a emanet ediyorum.
Türkiye'mizin lideri Meral Akşener, Bandırma Belediye Başkanımız ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sayın Genel Başkanım, sizi bir müddet daha sahnede tutuyoruz. İlçe başkanımızın hediyesi olan çiçeği takdim etmek üzere. Evet, Türkiye'mizin lideri ve belediye başkanlarımız.